Bugün açıkçası biraz e, puan farkını altıya çıkartmamak için gelmiştik. Çünkü galip geldiğimiz takdirde Beşiktaş'la puanlarımızı eşitleyecektik. Ve bundan sonraki haftalarda e, baktığımız zaman ilk altı sırada bulunan e, takımların birbiriyle karşılaşması e, ve bu karşılaşmada alınacak sonuçlar e, ilk dördü belirleyecekti. O açıdan e, bizim açımızdan çok önemli bir karşılaşmaydı. Ondan dolayı da sadece defansif anlamda düşünmeyip aynı zamanda da bir şeyler e, biz de üretip pozisyonlara girip golle e, buluşmayı düşünmüştük. E, ilk devre bizim istediğimiz gibi e, geçti oyun. Çünkü e, Beşiktaş'a çok fazla pozisyon vermediğimizi düşünüyorum. E, doğru zamanda e, golü bulduktan sonra e, biraz daha sakin olabilmiş olsaydık, e, onu da şu anlamda söylemek istiyorum. E, rakip e, topu kaptıktan sonra e, özellikle rakibin beş altı kişi topun gerisinde olmasına nazaren biz iki üç futbolcuyla sadece o duvarı delmeye çalıştık. Oysa topu biraz daha takımda tutabilmiş olsaydık, e, oyunun yönünü değiştirekten oynamış olsaydık belki daha pozisyon üretebilirdik. İkinci devre bizim adımıza biraz şanssız başladı. Çünkü baktığınız zaman Quaresma'nın atmış olduğu e, gol bizim adımıza şanssız bir goldü. E, Bir birden sonra tabii Beşiktaş'ın da iç sahada oynaması, taraftarın da biraz e, takımı ateşlemesiyle biraz daha etkili olacaklarını biliyor, e, biliyorduk e, ve bekliyorduk da. Ama e, takımın orta sahadaki özellikle genç olması, e, biraz daha e, zeki oynamamız gerekirken e, orta sahadaki kontrolü kaybettik. E, <clears throat> ve e, ikinci golü e, Beşiktaş buldu. Ondan sonraki süreç biraz biz risk almaya başladık. iki ikiyi bulduktan sonra e, maçı kontrol altına alalım derken orta sahadaki tekrar biraz önce söylemiş olduğum gibi e, Fernandes'in e, iyi koşuları e, <clears throat> ve Ernst'in biraz daha ileride oynaması açıkçası bizi sıkıntıya soktu. E, üçüncü golde o şekilde buldular. E, taraftar olarak e, göze hoş gelen bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ama bir teknik direktör olarak e, üzüntülü olduğumu söyleyebilirim. Çünkü oynanan oyun, e, verilen mücadele e, sonucu bizim adımıza bu olmamalıydı e, diyerekten düşünüyorum. E, bizim adımıza bugün e, kaybedilen üç puan ama kazanılan çok şey var. Çünkü baktığınız zaman e, Beşiktaş'a oynuyorsunuz ve rakibinize deplasmanda iki tane gol atabiliyorsunuz. Ve birkaç tane de pozisyon üretebiliyorsunuz. Bu da bizim için kalan e, haftalarda umut verici. E, hedefimiz halen daha ilk beşte olmak. İnşallah bundan ileriki haftalarda iyi sonuçlar alaraktan gerçekleştireceğiz. Sorularınız varsa cevaplandırayım.
Maça çok iyi başladık. Ee, ilk yarım saat özellikle e, iyi ataklar geliştirdik. Ee, ancak ikinci yarıda son, e, ilk on beş yirmi dakikayı e, kontrollü oynamamız gerekiyordu ama e, Beşiktaş <clears throat> biraz da şansının yardımıyla bir gol buldu. Ondan sonra da e, kontrolü ele, ele almaya başladılar. E, arda arda golleri bulunca biz de e, buna karşılık veremedik. Bir golle karşılık verdik sadece. E, açıkçası Beşiktaş'ı kutlamak gerekiyor. İkinci yarı özellikle çok iyi futbol oynadılar. E, biz yolumuza devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta e, rakibimizle oynayacağız. E, söylenecek başka bir şey yok sanırım.
Pero que eh, siempre tratamos de, de jugar hacia el frente.
İlk yarıda özellikle iyi oynadık. Ee, İyi bir performans gösterdik fakat ikinci yarıda e, bir anlık konsantrasyon bozukluğundan dolayı iki gol üst üste yedik. Kazanmak için çaba sarf ettik ama olmadı. Gracias.